Casino Pro Games kanalından herkese selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Abi 5600 TL bakiyemle geçtim Sweet Bonanza'ya. Hemen abi şöyle alımımı yapmadan önce oynadığım siteden bahsedeyim. Betsmark'tayız abi, bugün gayet güvenilir bir site, yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Gönül rahatlığıyla giriş yapabilirsiniz. Benim de gönül rahatlığıyla giriş yaptığım sitelerden bir tanesi. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ve 1600'de olduk. Oyunuma dahil oldum abi. Oyunuma dahil olmuşken de bir de sigaramı yakayım. Şans getirsin. Muz. Hadi oğlum. Yap yapıştır gelsin. Lan be, yeşillere bak. 50 çarpan gitti ya. Hadi buyur. Hadi buyur, 50 çarpan gitti. İyi, artı 5 geldi. Boş geçmelerin sebebi belli oldu abi. Artı 5 verecek. Burada vurduracak. Bir artı 5 daha geldi. Hadi ama. 4 şeker oldu. Hadi kendine gel oğlum. Muz geldi. Erik. Elma gelir mi? Gelmedi. Üzüm. Lan üzüm, karpuz. Bir artı 5 daha mı geliyor? Üzüm. Hani çarpanları görelim abi, bir artı 5 daha geldi. Satın alma bitmeyecek ama çıkardığımız paraya bak abi. 300 TL. 1600'e. 25 spinle oynadık. Kendine gel Bonanza. 15 daha indi. Yani şu ana kadar gördüğümüz en iyi yer burası. Siz düşünün gerisini. Of, çarpanın güzelliğine bak, patlamadı abi. Patlamadı, hadi buyur. Kendine gel be oğlum. Üzüm. Muzlar oturuyordu abi. Her şey parça parça ya. Anlamadık biz bu işten. Biz bu işin neresindeyiz tam olarak? Muz. Şimdi muz. Güzel. Karpuz. Geldi. Bir çarpan daha inerse 50 çarpan indi. Olur. Olur bir tanem. Güzel olur. Budur be. Budur işte. Son spinde yaptı gerekeni. Abi bir tık düşeceğim. 1200'den vur gelsin. Hadi be.
Bir müdahale ettik abi. Müdahale arkası. Muz geldi. Başka bir şey gelmez abi buraya. Karpuz geldi. Elma. Güzel. Yeşil. Çok güzelsin. Çarpanı yükselt ama oğlum. İndir lan çarpan. Bir tanem çarpan yükselt. 6 kalp. Kalp mi geliyor? Kalpler oturdu çarpan. Lan çarpan ver. Bir tanem çarpan ver, 12 geldi. Çok güzelsin be. Bir tane daha gelir mi? Harikasın abi be. Budur be işte. Budur abi. 4 şekerin katına da vurduk. Kalpleri de oturtturduk. Oldu işte abi. Oldu. Oldu. Karpuz. Hız kesmeden devam ediyorsun oğlum şimdi. Artı 5'imiz de geldi. Çarpan 6. O da olur. Ver abi. Her şeyden ver. Lan be mora bak. Güzelinden bir combo bir çarpan lan. Bak ya 50 çarpan ya. Dedik 50 çarpan gitti abi. Güzelinden combo dedik, çarpan dedik. Ama önce komboyu söylemiştik. Çarpan desek 50 çarpan gitse bu kadar zorumuza gitmezdi. Of, 4 şeker geldi. Tekrar. Olur. Hadi abisi bak şu şekerlerin, şu artı 5'lerin hatırına. Yani neler oluyor bugün? Artı 5 dünyası oldu abi. Oyun. Artı 5 dünyası oldu. 15 spinimiz var. 13'e düştük. Hadi. Gelsin güzelinden bir combo 100 çarpan abi. 50'yi gördük. Sıra 100'de abisi. Gönder çarpan buraya da. Çok güzel şeker gösteriyor bugün. Artı 5'leri de güzel. Erik. Hadi be, ekranın çeyreği gitti ama diğer çeyreğine de bomboş şeyler indi. Gelecek abisi, gelecek güzel şeyler gelecek. Bir müdahale ettik abi. Müdahale arkası. Karpuz geldi. Üzüm gelir mi? Geldi. Evet, mavi sınırda kaldı. Şu 20 çarpana bir komboda bırakma ama ya. Bak şu 20 çarpana bir komboda bırakmaman lazım. Gelir mi bir artı 5 daha? Geldi abi be. Olur. Çok güzel olur. Herhalde bir 58 spinle oynadık ya burayı. Müdahale ettik. Müdahale arkası. 50 lan 75 çarpan gitti be. Ulan ne güzel geliyor o 50 çarpanlar ama boşa gitti abi ya. Kasa iki katı oldu abi. Bir 500'e düşeceğim ya. Bir 500'e düş vur. 6 kalp kafadan.
Komboları çok yarım kesiyor ya abi. Biraz combo yakalasak aslında. Baksana şuna. Bak 24 çarpan gitti burada da. Kalpler geldi tekrar. 20 çarpan olur abi. Çok güzel olur. Çok güzel olur. Harikasın be. İki defa kalbi bulduk. Çarpansız geçmedi. 6 kalp. Gelir mi lan kalp tekrar? Ne oluyor oğlum? Kalpler çok güzel iniyor. Bir de güzelinden bir çarpan yakalasaydık o kalplere var ya. 50'sinden 100'ünden. Elma. Şimdi elma. Güzel. İndir lan buraya güzel bir çarpan. İndir lan güzel bir çarpan. Bir çarpanla iner mi? İnmedi. Olur ama abi. 10 çarpan da olur. Son spin. Abi şöyle 1200'e yükseleceğim tekrar. Vur gelsin. 10K'nın altına düşmek yok abi. Morlar çok güzel oturdu. Çarpanımız da güzel. Olur abi, kafadan güzel bir giriş yaptık. Burası da olur. Güzel oturdu ekran. Devam. Muz. Çarpanları da görsek güzel olurdu. 50 çarpan gitti bak yine. Lan bu kaçıncı 50 çarpan ya? Bu kaçıncı 50 çarpan ya? Lütfen bir 100 gelsin be oğlum. Güzelinden bir komboya 100 çarpan yakışır be artık. Bir müdahale ettik abi. Hadi lan. Şu müdahale arkasında gelmedi. Son spinlere geldik. Yap bir şeyler. Diyorum abi tekrar 1200'ü. Yapıştır gelsin. Çarpan abi. Ama 77 katı çarpan be. Abi oturdu. Lan be. Lan 6 kalp. Çarpan güzeldi. Burası olsun. Erik. Gönder lan. Biraz daha. Harikasın. Çarpan. Biraz daha çarpan verir mi diyecektim. Vermedi. Olsun ama abi. Gönder. Şimdi karpuz. Güzel. Muz çarpan. Bir tane ver buraya 100 çarpanı işte. Rahatlayalım be.
Bak lan çarpanın güzelliğine. Son spin. Son spin de böyle geçti. Vermedi. Dostlar benim oyunum burada biter ya. Kasam iki katı oldu. Geçti de hatta iki katını. Tekrardan söylüyorum abi, Bestmark'taydık bugün. Gördüğünüz gibi abi kalpleri çok güzel buldurdu. Oyun gayet açık. Girip bir şansınızı deneyin derim. Yorumlar kısmına sabitliyorum abi. Gönül rahatlığıyla giriş yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.